Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Talat, yanda git.
Mehmet e, bugün gelmedi. Veya gelmek istemedi.
Evet.
Işık yok. Hadi kapadık yine. Bekle, bırak şimdi açılır. Eski krallar burada. E, Talat kameranı. Ben ba, ba, benim.
İlk benim.
Talat ben Talat.
Ha, hangisini?
E, Cante.
Ya girmeye girmeye unutmuşum ya.
Talat ben yap. Şimdi
Uzun uzun süre sonra yine beraberiz.
şu, şuraya yapayım. Terse çevirdim kana. Şurada elimiz kameraya girmesin. Ee, şimdi oyunun birinci gecesini bitirmek çok kolay.
Şarkı söylemeyi özlemişim.
Ee, şimdi Matkal. I see who you are. Şu mesaj gece birde hep gidiyordu yani. Kameraları da unutmuşum lan. Bir ses. Kem dokuz e, kişiler. Buralar vent. Şuralar vent yanı. Parti odaları. Ee, buralar nadir.
Karılar kar üstüne derdim vardı.
Şu şu piç kurusu giderse var ya, şey gider.
Oğlum jiletle.
Ne e, çok nadir bir şey oluyor.
Şu jiletle.
Burası Bonnie'nin geldiği yer. Bu şerefsiz yer.
Adam jiletle kaçtı.
Burası e, Bonnie'nin geldiği ikinci yer. Altımızı sıçmıştı o yüzden.
Bir tane yarrak berber jiletle.
Burası Chica'nın geldiği, Chica'nın ve Mangle'ın gittiği yer. Tamam tamam biliyoruz.
Bir tane yarra orospu çocuğu, bir tane berber jiletle harfimi yazdı.
Arkadaşlar önceden çok soğuk ama şu an Nusaybin kırk iki derece anasını satayım.
Hala kafam ağrıyor. Şu anda yaz. kırk iki derece yanıyoruz. Şu anda da
Şu an kırk derece. Geçen orospu çocuğu cuma, cuma günü amına koyayım kırk iki derece. Dün şükür otuz altı dereceydi. Şükrediyoruz ya.
en düşüğü kaçtı lan?
Ha bu da bir de Freddy'nin Freddy'nin burada bulunması da çok nadir bir şeymiş.
Hı hı.
Sana göstermiştim ya bir kere buradaydı. Ee, arkadaşlar bizim başımıza tüm götten nadir olaylar geldi.
Yandım
Golden Freddy'le geldi.
Oğlum Freddy'nin
Burada bug'a girmişti kameramız. O yüzden bunu Freddy jumpscare'ini yedik. Gece iki olsun da bir ses gel. Aa, ses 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 en önemli şey.
ne yapayım amına koyayım? Sesi kıracak.
Anasını çok kaç.
Freddy'nin başlaması çok kötü oldu.
Abi cıvıt sesi ne lan? Tamam.
Canım durdu. Agit oynarsa ben de çok zamana. Anana. Anana.
Hala bir şey yok. Foxy abimiz burada değil.
Uçalım Freddy.
Onu. Yemin ederim Tala buradan yavaş bir şekilde inince ödüm koptu.
<laughs>
Bismillah kodum.
Çabuk gidin.
Evet saat iki.
Yalan. Tövbe bismillah.
Mengil yavşağı hala burada. Ses çok ya. Ha Bunny.
Aa bana gitti yaram.
Çok da mı gitti? Yok ebenin amı.
Yaram. Tövbe bismillah.
Ben Papa'da ikide. Ha, tamam güvenliyiz. Oğlum neden korkuyorum lan? Ben eskiden korkmuyordum. Niye korkuyorum?
Ben de şu anda korkmuyorum. Eskiden korkuyordum.
Ben şu an çok korkuyorum.
Sesi değil.
Kalbim güm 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 atıyor.
Sesi sesi. Sesi adamı stres ediyor.
Ha. Yok alakası yok.
Tövbe bismillah.
Ben oyundan korkuyorum şu an.
Ya ben
Bu nasıl ilgili? Artık oynamaya korkuyorum. Alışmam gerekirken
önünde biri var, şartına da varım.
o oyuncularla ta- karakterlerle taşak geçmem gerekirken korkuyorum anasını satayım. Tamam.
Siz hatırladınız mı?
Mangle hala burada lan. Normalde ilk hareket eden Mangle.
Yarandırma.
Aha birisi geldi.
Şartına da varım. Yok lan. Amına koyayım.
Oo sesler başladı.
Gece üç olmuş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bonnie.
Chica.
Çıkanın amına koyayım. Hala.
Ananı sikim. Bunny. Bunny nerede? Ee, tamam burada.
Orospu çocuğu vente girdi.
Ha gitti bu.
Yarrağım ben.
Kapı nerede? Ne oldu?
Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Ne oluyor ananı avradını? Ee, çıkar çıkar burada.
Yarrağım.
Ananı sikim çekil.
Öldük biz, yandık öldük.
Ee, kim geldi buraya?
Papat.
Eee ben nerede şey var?
Öldük.
Benlerde bir şey var. Yemin ederim benlerde bir şey var. Bu çocuğu git.
Şarjı koy amına koyayım.
Git piç git.
Korkmuyorum artık.
Amına kodum gitsene. Ha git.
Sodan atkoze pika takru.
Git. Git.
Metisho takru.
Hadi hadi. Gitsene oğlum.
Ananın amına kaldı iki saat var. Metpika takru.
Bu şerefsiz hala burada.
Metkoze pika takru.
Ee, Bunny burada.
Tövbe bismillah.
Bismillah. Ananın amı.
Bazen yarrağım orada kalacak saat.
Gel. Ee, tamam.
Şey gelecek.
Hayır, balon çocuk yoktu.
Balon çocuk oraya gelecek.
Balon çocuk yerindeydi.
E tamam oraya gelecek.
Jump. Eee yeme. Git. Geç.
O Chica direkt saldırıyor yarrağım.
Ya burası Fr- Freddy geldi mi bizi atar ya.
Bir de bir şey diyebilir miyim? Chica'nın Kalem.
Eee çıkamıyoruz. Zaten beş elli dokuz amına koyayım.
beş elli dokuz, beş altmış, beş.
Abi vent'te var ben. Karşıya görev ya.
Çevir.
Mangle orospusu kıpırdamadı hala.
Yarrağımdır. Tövbe bismillah. Şey ne oldu lan?
Ne? Abi hadi.
Hun. Baka girdi. Ah.
Altı olsana.
Oh.
Ha?
Sonunda ya.
Kim ya? Talat şarjını da sikmişsin, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Yes. Getir lan.
Bu çocuğu ya ölmüyor.
Telefon numarası koyalım.
Al, koyayım mı? Kaç olmuş? sıfır sekiz dakika. Bir, bir tane daha yapalım, zaten ölürüz sonra bırakırız.
Ölmezsek ne diyeceğiz?
Orasını satayım çocuğu. Gitmiyor ki. Hiç ya. Freddy amına koyduğum çıkısı gitmiyordu. Bir şey atıyorum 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 gitmiyor. Maskeyi döndürüyorum döndürüyorum gitmiyor amına koydum. Mutekala bas amına koyayım.
Tövbe bismillah.
O sesi duyup gerilme. Mutekal mutekal.
Mutekalın amına koyayım.
Talat içinde baka girdi. Çöz.
Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Bu arada Brawl e, oynamamızı istiyorsanız
Arkadaşlar e, istiyorsanız bu, bu videoyu beş like gelsin.
beş like ne on
Talat, abonelerimiz zaten hepsi bizim hesaplarımız. Zar zor bir e, e, yüz görüntülenmeyi altı yılda alırız. Bari beş olsun.
beş olsun.
Hepsini de biz atarız.
Hadi sizin için beş olsun.
Oynamayı oynamayı oyunu unutmuş sanırım. Am on iki. Ha git. Am on iki. Neden bir de hiçbir şey yok? Ananı sikeyim. Tövbe bismillah, balon çocuk gitmiş. Ha burada.
Saat on iki. Mangle orospusu yine vuramazsan artık ben çıldıracağım. Ee, arada bir K on bir ışık aç.
Balon çocuk.
Yine Puppet'tan dolayı korkmak istemiyorum.
Tövbe bismillah.
Kameradan çık. Çıkamıyor mu? Heh. Arada bir önüne veya ventlere bak. Kameradan ventlere bak. Buradan gözükmüyor tam. Ortaya al kamerayı. Tamam. Bir. Kameraları incele. Ama çok kalma. Saat erken ya, biraz kapat. Ee, bir ya da şu an bir.
Saat bir. Am bir.
Bir mi oldu?
Am bir oldu.
Tolato şimdiden biraz bitirdin ha. Evet, top geldi. Mangle'a bak, Mangle'a.
Megil kaçtaydı?
Dokuz.
Dokuzun amına koyayım.
Dokuz.
Dokuz kuş.
Dokuz tane kuzu. Ha, on iki. O orospu çocuğu nerede? Gitmemiş.
Ben bu yarraklardan korkuyorum. Amcık.
Bunny miydi? <laughs> Kimmiş? <laughs> Pop. Aa, ses ses ses. Fulle fulle. Abi sus. Ne çekiyoruz burada?
Abi durum. Ağaç sesi ana ana.
Aha. Kim gitti?
Hepsi.
Onunun. Eee. Balon çocuk. Balon çocuk neredeydi? Balon çocuğun odası nerede? Ananı sikeyim. Nadir bir olayla daha karşılaştık arkadaşlar. Sıçmamız için daha çok şey arıyorsanız size verebiliriz.
Abone olun. Like atın.
Yeter ki orospu çocuğu çıkıp buraya gelmesin yeter. Bunny gelirse hemen maskeyi tak.
Hı.
Orospu çocuğu yine o Freddy e, oraya gitti. Şimdi oyunumuzu her, her türlü kaybedeceğiz.
Ananı gümüş. Gümüş göz.
Gümüş nerede? Ee, ışık at, ışık at. Foxy zaten ışığa dayanıklı amına koyayım. Gözü yanıyor ışıktan. Aha böyle oluyor arkadaşlar.
Orospu çocuğu.
Fox, bu Foxy, bu da ışık. Ha bu da bu da yeşil sol sol. Talat bitirme, biraz maskeyi tak çıkar.
Yarrağım biri geldi.
Kim geldi?
Bilmiyorum.
İki mi geldi?
Çıkar. Yarrağım.
Eee? Kaç! Hiç. Ey, ey, ekranı döndür.
Çotanım.
Döndür şöyle.
Orospu çocuğu.
Yedin mi yemedin mi?
Yarrağım. Yemedim. Korkuyorum.
Sesi aç, sesi aç. Tamam. Bu e, jumpscare önemli değil, sesi aç. Ses önemli, her şeyden önemli.
Oğlum sen korkmuyorsun ki bakmıyorsun.
Yemin ederim ben az önce bakmadım mı? Chat yazın, ben bakmadım mı?
Biri geldi.
Hangi orospu geldi bu sefer?
Yarram.
Ha?
Anasını siktiğimin Freddy'si.
Yar kafalı.
Yarramın orospu çocuğu.
Hadi hadi. Oh, son anda, son anda.
Son anda kapattım.
Kesinlikle çıkar Kem üçte. Bak Kem üçte değilse ben bir şey. Işık aç! Işık aç! Orospu çocuğu git! Git git!
<laughs>
Git amına çocuğu.
Yarramın
Video kaç dakika? Video kaç dakika?
on üç.
Ananı sikeyim. Jumpscare yemeliyiz.
Yarramı yedik bile.
Aç! Aç sesi aç aç. Oğlum bana çocuk yerinde. Ee, evet. Ee, Nadir Bora'ya daha tatlı.
Ananın amına koyayım.
Ben buradan korktum.
<laughs> Bye bye.
Evet arkadaşlar. Ee, az sonra yine yayına başlıyoruz. Sıra bende.